Evlenme kararımızı bu akşam açacağım bizimkilere. Bir şey söylemedin Nevin.
Korkuyorum Kemal.
Evlenmekten mi?
Yok. Seninle evlenmek rüya kadar güzel. Hem de rüyaların en güzeli. Ama rüya kadar da uzak ve erişilmez.
Neden böyle konuşuyorsun Nevin?
İçimde bir korku var.
Ne korkusu?
Hakikatlerden kaçamayız Kemal. Sen zengin bir ailenin oğlusun. Bense fakirim.
Bırak bu lafları. Ailem beni çok sever. Seni de çok seveceklerdir.
Sen delirmişsin. Alemdarların oğlu Kemal bir terzi parçasıyla evlenecek ha? Allah yazdıysa bozsun. Bir de bu rezalete izin istiyorsun.
Hiddetlenme Osman Bey, belki Kemal şaka ediyordur.
Hayır anne. Ciddiyim.
Şimdiye kadar senin her istediğini yaptım. Gerekirse gene yaparım. Ama sana layık olmayan bir süprüntüyü bu eve gelin getiremezsin.
Nevin fakir kızı ama süprüntü değil baba. Biz birbirimizi seviyoruz.
Ve her ne bahasına olursa olsun evleneceğiz.
Neyle? Evlenmek ev kurmak demektir. Evini de benim paramla kurmaya mecbur olduğuna göre neyle cevap ver?
İcap ederse çalışırım baba.
<laughs> Çalışırmış. Sen hiç çalıştın mı hayatta? Tek kuruş kazandın mı? Ne iş yapabilirsin söyle bakalım.
Gerekirse hamallık yaparım baba. Sırtımda taşıyacağım yük, herhalde sizin sözlerinizden daha ağır olmaz.
Ne duruyorsun öyleyse? Kapı açık.
Ah, aman Allah'ım! Osman Bey, biraz sakin olun. Kemal, evladım, sen de babanın dikine gitme, ne olur.
Sen üzülme anne. Peki baba, gidiyorum. Sizlere karşı geldiğim için özür dilerim. Ama siz de genç oldunuz. O günlerinizi hatırlarsanız, bu davranışımı affedersiniz belki.
Hayır, olmaz bu! Gidemezsin Kemal!
Bırak gitsin. Pişman olunca döner. Kapım ona her zaman açıktır. Ama yalnız olarak, peşinde getireceği servet avcısı mahalle dilberinin evimde yeri yoktur.
Durun! Allah aşkına durun!
Kararım kesin anne. Yalnız senin üzülmeni istemiyorum.
Peki Kemal, bari valizini hazırlayayım yavrum.
Ne valizinden bahsediyorsun? Onun bu evde kazandığı nesi var ki götürecek?
Babam haklı anne. Doğru söylüyor.
Ne olur kesin bu konuşmayı!
İstediğin kızla gez dolaş, ona bir sözüm yok. Ama sırası gelince dehlemek şartıyla.
Boşuna yorulma baba. Aşkın pazarlığı olmaz.